Hücremdeyim hasretinle yanarım. Senin için her gün, her gün ağlarım. Kanım hep içime akar kanarım. Bizi anlamadın, ona yanarım. Kanım hep içime akar kanarım. Bizi anlamadın, ona yanarım. Ona yanarım. Evet, bu un kapanından kimler geldi, kimler geçti arkadaşlar.
Süper, yüreğine sağlık.
Nihayet ben de düştüm buraya.
Evet.
Sesim o kadar da iyi değil ama olsun, kimlerin iyiydi ki? Beni de kabul edin, beni de seçin. Mahsun Kırmızıgül'e sesleniyorum buradan. Bak Mahsun, yıllar önce oturduğun yerdeyim. Seni geçeceğim. Öyle yılbaşında albüm çıkartma. Ben de hazırlanıyorum. <laughs>